Peki ya Selma annem onu herkesten çok severse? Sonuçta onun çocuğu. Ben onun çocuğu değilim.
Annelerin yüreği uçsuz bucaksız bozkır gibidir. Herkes oraya sığar.
Hadi lan patlat bir şarkı da şöyle güzel neşemizi bulalım ya.
Gamzedeyim deva olmam.
Hadi şimdi çok fazla işimiz var. Senin böyle karizmanı baştan inşa etmemiz lazım.
O nasıl olacak ki? Yani sadece saçla sakalla düzelir mi bu eşkal?
Okuyacak da ne olacak? 25 yaşta mı çıraklığa gelecek buraya? Ben adam olsun istiyorum.
Ya okuyası varsa elinden tut okula götür, buralara getirme. Bak sanayinin kışı serttir, işi ağırdır. Çocuklara göre bir yer değil burası.
Maalesef sıkıntılı bir gebelik geçirebilirsiniz. Düşük riski olabilir. Daha dikkatli olmanız lazım.
Hamileyim. Hamileyim, çok kötüyüm yani.
Ya ben eşim hamile diyorum Asuman Daya içeride şu an.
Düşük tehlikesiyle acile getirildi. Arkadaşlar müdahale ediyor şu an.
Gönül Dağı Cumartesi günü TRT 1'de.